Merhabalar, iyi akşamlar. Bugün Afyon ili e, Seydiler kasabında kırk İnler e, mağarasındayız. E, Afyon biliyorsunuz ki karstik yapısıyla meşhur. Dolayısıyla burada hani mermer, Afyon mermer ocakları falan diyor. Tabii ki mermer karstik yapının biraz daha sertleşmiş, başkalaşmış hali. E, o karstik yapı ya da volkanik e, tüfler de var elbette bazı yerlerde. E, oyularak yapılmış erken dönem mağara e, dönemi yapısını görüyorsunuz. E, burası Afyon'u geçtikten hemen sonra e, Seydiler kasabasında beldesinde yer alıyor. E, biliyorsunuz ki e, burası aynı zamanda Frigya bölgesi. Yani e, Yukarı Sakarya havzası var Eskişehir. Zaten bu dağı aştıktan sonra Eskişehir toprakları başlıyor. Sakarya Irmağı bölgesi. E, ve o Sakarya bölgesinde aynı zamanda kısmen Ankara Polatlı, kısmen Afyon, bu bölge aslında ve kısmen Sakarya e, Frigya bölgesi olarak biliniyor. Hani bu saban kralın cezası ölümdür diyen, tarımı önem veren bir e, medeniyet. E, Frigyalar olsun, İyonyalılar olsun, yani ilk Anadolu medeniyetleri biliyorsunuz ki çok tanrılı inanca sahiptiler. E, dolayısıyla daha sonra Helenistik dönemde bu gelenek devam etti ya da bu inanç sistemi devam etti değişerek. E, Roma, Roma İmparatorluğu döneminde de bu e, inanç sistemi, yani pagan inanç, çok tanrı inanç değişerek devam etti. Ee, sonra buraya e, işte e, Helen İmparatorlukları yıkıldıktan sonra ya da Helen artık İmparatorlukları yıkıldıktan sonra Romalılar hakim oldu. Romalılar e, tabii ki onlar da Hristiyan e, değildi. Daha sonra da Hristiyanlık başladı ve Hristiyanlık e, Anadolu'da yayılmaya devam etti. Şimdi Orta Çağ'da e, biz devasa kiliseler görüyoruz. E, elbette ki Romalılardan itibaren aslında devasa yapılar yapılmaya başlanmıştı. Artık medeniyet bayağı ilerlemişti. Şuradan bir kez daha şöyle göstereyim şu delikten. Burası işte Ankara yolu, Afyon-Ankara yolu. Afyon'dan çıktıktan sonra Seydi'le Seydi'le geçtikten sonra e, böyle bir yer kırk İnler bölgesinde bir kez daha söylemiştik. Evet, mağaralarda Hristiyanlar yaşamaya başladı. Çünkü Romalılar, Romalı valiler, Romalı askerler Hristiyanlara zulmediyorlardı. Onlar da şehirden uzak işte Efes'te Meryem Ana, Meryem Ana evine kaçmıştı. Daha sonra Hristiyanlar böyle uzak bölgelerde yaşamlarını sürdürmeye baskıdan dolayı çalıştılar. Burada da işte o erken dönemde yerleşim yeri olarak kullanılan mağara daha sonra Hristiyanların ibadet yerine dönüşecekti. Pekala ne zaman biz devasa kiliseleri görmeye başlıyoruz? İşte o noktada Roma'nın resmen Hristiyanlığı devlet dini olarak kabul etmesiyle beraber artık mağaralardan çıkıp bu kiliseler devasa yapılara bürünecektir. Ve bu daha sonra Roma eliyle Avrupa'ya da sıçrayacaktır. Bugün Avrupa'nın en muhteşem yapılarında aslında kiliseler oluşturmaktadır.
Dolayısıyla erken dönem Hristiyanlık dönemini anlamak istiyorsanız kırk inler bölgesini, yani Afyon'da bulunan kırk inler, e, Seyitler bölgesi, e, beldesini, Seyitler bölgesini geçtikten sonra mutlaka burayı ziyaret etmenizde fayda var. E, tabii ki biraz kararmış tavan falan görüyorsunuz. Aslında bunun e, yapısı karstik anlaşılıyor. Yani dedik ki mermer bölgesi falan. Bu tabii ki bu tamamen içerinin ısıtılması için zaman zaman ateş yakılmasından meydana geliyor bu is falan. E, tabii ki karbon on dört metoduyla bunun e, hangi döneme ait olduğu bu külün, bu ateşin anlaşılabilir. Onunla ilgili pek yorum yapamam tabii açıkça söylemek gerekirse. Unutmayın. Burası ana yolun tam üzerinde ve Hristiyanlığın aslında başladığı Ana, Anadolu coğrafyası e, daha sonra Avrupa'ya yayıldı. Bunu açıkça söylüyoruz. E, dolayısıyla erken Hristiyanlık dönemini, e, e, Frigya dönemini, Roma dönemini, hatta Bizans dönemini anlamak istiyorsanız, hatta günümüzü anlamak istiyorsanız, günümüzde Türkiye biliyorsunuz inşaat sektörü ön planda, diğer sektörler gerilemiş durumda. Hatırlayalım ki bu bölge Frigya bölgesiydi, tarım bölgesiydi falandı. Ama günümüzde artık inşaat ön plana çıktığı için burada koyun keçiden ziyade mermer ocakları var ve insanlar da mermer ocaklarında çalışıyorlar. İşte o karstik yapıları bir kez daha görüyoruz. Dolayısıyla ne nedir ne değildir diye anlamak için işte o işlek yolu, ya yolun kenarına sadece e, biraz e, hemen yolun ağzında zaten şeyi var. Levhayı gördüğünüz zaman e, kırın e, dümeni, burayı mutlaka ziyaret edin düşünüyoruz. Teşekkürler.